Bana oynamışken. Ya göte gel.
Oha amına koyayım.
<laughs> Bu biraz sastı.
İkisi de kafa geldi. Samet burayı almadın inşallah.
Tek bir kapı. Oo!
<laughs>
<laughs> Ölü ya. Bir de T ölüsü ya.
Samet adam arkanda kanka.
Eskiden 96 dolara mal korktum. Beyler kazandım ya.
Hune hune. Hu nokta hu.
Ya sus! Ya oha kanka ya. Saymıyorum ya. Ya saymıyorum ya. Ya gerizekalı bak zaten 9000'sin niye söylüyorsun?
Hune diye soru sordum ya. Bir şey. <laughs>
Ya kanka abi bak bunlar batakta da böyle götten yiyeceklerini anladığı anda hemen hile yapıyorlar.
Oğlum ben hile yapmadım.
Hemen bir masayı dağıtmacalar.
Allah kahretmesin.
Mi sonuncuydu oran?
Allah kahretmesin.
Beyler hayır.
<laughs> İpince yerden tutuyor değil mi?
<laughs>
Eyvallah reis. Diğer adım da Emir kanka. N3 işte.
Emir yarrağımı kemir. Aa!
<laughs> Sen de mal mısın? Ekolara domalıyoruz. Takım hiç takım gibi oynamıyor.
Samet al roundu, al roundu 3 3 3 bıçakla veriyorum.
Gördü seni.
Tamam.
Oğlum siz karşı takımda <laughs> arkadaş mısınız amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Adamı çok bozdu ya.
SAMOBABA dolap aldı kağıthaneden.
Devamı yok mu?
Abi!
Lan!
Abi!
Flash'ını at artık.
Ah. Oh.
Ya atacağım da o da atacak. Oğlum alt tapta müzik açıyordum ben ya.
<laughs> Ya kardeşim. Ya Allah
Fark ettiniz mi?
Bir de bana
Allah.
Konuşuyorken müzik açmaya gitti ya.
söylemiyorsunuz, adam hayvan gibi vurmuş.
Beyni durdu orada.
Oo.
Oğlum bu çocuğun sprey Enes'ten de kötü amına koyayım.
Ultisi yok kanka.
Arkanda Jarvan kovalıyor seni.
Oo! Hay YouTube.
Hmm.
<laughs>
Damage'dir beyler, damage'dir. Son anda değiştirmeyin.
Ya bir şey değişti. Ne yapıyor? Ne yaptı?
Taktikler bunlar oyun içinde var, bunun içinde var.
Oğlum var var.
Oo, ekolar bir daha, ekolar bir daha.
Evet. Ya öldüm, senin yüzünden öldüm tek mermiye. Sıçtınız oğlum. Alırsınız bu oyunu şimdi.
Sonra geleyim.
Oo!
Oo! Oo!
Hangi?
Paran yok zaten. Bizim için de
Ya tamam, benim param olsa ne olmasa ne.
Zaten. Adam götünde, adam götünde takip ediyor. Orada orada gelecek. Geçmiş olsun.
<laughs>
Oha! Yemedi bu arada. Flash'ı yemedi.
Oğlum nasıl kör etmedi lan o?
İlk defa gördüm böyle bir şey.
<laughs>
Asım benim önümde kit var.
Daha belli değil.
Benim önümde kit var. Kit var.
Aa! Reload reload. Oğlum
Kit al, yerden kit al. Amına koyayım, kit al.
bitti bitti bitti.
Bitti.
City'de solda.
<laughs>
<laughs> Oğlum
Kerem yarrağım ya.
<laughs>
salak ben.
Kerem!
Geçti.
Kerem!
Ulan oğlum orada nasıl bir mermi gitti? Orada hiç mermi gitmedi zannediyorum ben.
Tamam tamam tamam, ben böyle ben böyle.
Öyle öyle olabilir. Tam da neresi ama şimdi daha iyi yapmamız lazım.
Tamam ben de böyle. Yunus sen de aynen, sen de öyle Yunus.
Gidilmiyor, hareketsiz bu.
Hadi.
Beyler nefes alın, nefes alın.
İskoçya nerede?
Neresi?
<laughs>
<laughs> Da.
Burayı unuttuk. Burayı unuttuk.
Oğlum harbi İskoçya nerede? İskoçya burası.
Alo.
Atın.
İskoçya'ysa sıçarız.
Tamam.
Nice, nice.
İskoçya'ysa öldük.
Hayır.
Öldük. Öldük.
Beyler.
Kerem ağzına götür.
Ya hadi ya siktir git, belki önceden de hile yaptın. Nereden bileceğim ben şu anda?
Ya vallahi söylüyorum, iki defa yaptım.
Oğlum adam yapınca söylüyor zaten.
İki defa yaptım.
Oha yapmış bir de ya.
Tamam, diğeri de bir gün önceydi galiba. En son oynadığımız daha.
Ya o sadece bugün de yapmamış.
Ay, tamam ama iki defa yaptık işte.
Oğlum adam totalde iki tane
Pardon.
yok.
Pardon, bugün bir kere daha yaptım. Türkiye'de de yaptım bir kere.
Ya.
Bir kere Türkiye'de.
<laughs>
<laughs> Pardon, unutmuşum vallahi.
Ya.
Oha lan.
Oy.
Ne yaptın lan adama? Kuzen CT yap ya.
Ya al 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 hadi al. Al. Lose'larsak tamamen senin sorumluluğun.
Nasıl ya? Efe!
Lan öleceğim.
Kadar ne yapıyorsun?
<laughs> Dışarısı kalabalık Kerem.
Mal kendi kendine öldün. Aptal. Oo!
Evet. Evet. Kesemez. Var mı kayıt?
Eldiven niye böyle yarrağım gibi duruyor ya?
Oğlum kombolu.
Kirlenmiş. Şey kirlenmiş şey. <laughs> Yere geldi.
Ne oluyor lan? Al.
Var.
Dostum bedava hizmet vermiyorum.
Ya bunun bir bok bildiği yok Samet, daha 1440p'nin 1440p'nin şey olduğunu bilmiyor. 2K olduğunu bilmiyor.
<laughs> Good job
<laughs> Mal Samet.
bro. Adam saklandı. İlerideki adam pikledi. O beni kesti. Ben de ona 47 vurdum.
Oğlum ileride ben ilk piklediğimde sadece uzaktaki adam vardı.
Aşkım bak sen bir adamı kestin ya.
Yakındaki yoktu hiç.
Sen bir adamı kestin ya. Allah! CS oynadığımda genelde benim aklıma şey videosu geliyor. Inferno şeyden çıkan adam. Böyle biraz da boiler'dan çıkan adam.
Bu-
Herkes kendi şeyinde.
Oğlum ben gram kill yarışında değilim lan, ben oyunu kazanmaya çalışıyorum.
<laughs>
Ah! Yarım vurdum. Ben geçemeyeceğim kimseyi.
Nice, good job.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Nasıl ya?
<laughs> Bir de hiç çabalamadım var ya, sadece oyunu kazanmaya çalıştım.
Salak aynı.
Ya 6-0 oldu ya. Reportlarım ki alt tapa. Reportluyorum 1. Reportluyorum 2. Reportluyorum. Bu adam niye koşarak girdi anasını satayım?
Samet, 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 Samet.
One ramp.
Yok.
B var. Gereksiz olmadıkça konuşmayın.
<laughs> Çok kötü oynuyorsun. Çok kötü oynuyorsun. Sana bunu söylüyorum.
Ulan ben oyunu kazanmak istiyorum. Siz oyunu kazanmak istemiyorsunuz bile.
Kazanmak istesen 15 kill'in 1700 damage'ı mı olur kanka?
Ya boşa bak ya.
Diyor boş değil bu. Sen last şeysin, neydi onun adı? Last flex'in. Bad flex'in. Neyse işte.
<laughs> Deyip ölme de.
Bir taba bas. Bir taba bas. Tamam bak. Başka sorun.
Lan ben off role oynuyorum.
Tamam. Ben de off.
Off position. Off position oynuyorum. O flash sen mi attın?
Short, short.
Samet. Samet!
Go plant bro, go plant purple, purple,
Low HP, low HP
Kanka bomba sende.
purple real bot,
under.
Sen baba.
purple.
Ha!
انت
Connector var low HP.
<laughs>
Under pushing. Knife, knife. Nice oğlum, nice sana.